Üreticinin eylemi devam ediyor. Üçüncü gün de geride kaldı. Bugün dördüncü gün ama dün bir gelişme oldu en azından. Şeyi bir tarafa bırakıyorum. Zaten onu konuştuk, söyledik. Tepkileri de aldık. Önemli değil. Böyle vurdulu kırdılı eylem olmaz dedik. Hele devleti temsil eden yerlere böyle fütursuzca bırakılmamaları gerekiyordu. Neyse, yapılıyor. Geçtik bunu. Ama dün ne oldu? Dün sendikalar bir araya geldi ve pazartesi günü genel grev kararı alındı. Bu neden dolayı? İthal et izni iptal olmazsa genel greve gidilecekmiş. Şimdi bu ithal et izni ne için alındı? Piyasada pahalı olan et ürününe bir alternatif yaratabilmek için. Yani diyorlar ki aslında ilerici olan örgütler ve hayvan üreticileri diyorlar ki biz vatandaşın ucuz et yemesi, yani ete daha ucuz ulaşabilmesine yönelik olarak bir takım girişimler yapılıyor. Buna şiddetle karşıyız. Elbette zaten oradaki sendikaların da böyle bir asgari ücret 30 binler falan gibi bir maaşlar yok. Oralarda maaşlar güzel. Dolayısıyla çok rahat ete de 550 de olsa, 650 de olsa, 750 de olsa ulaşılabiliyor. Realite bu. Gene çok tepki çekecek ama gerçek de bu. Şimdi daha ucuz ete ulaşabilmenin formülü ithalin önünü açmaksa formüllerinden biri bu yapılacak. Yapılacak mı? Bu tepkiler bir araya geldi, hükümet geri adım atar mı? Emin değilim. Atabilir. Ama burada gaye, hedef şaşmaması gerekiyor. Çünkü gaye düşük gelirli insanların et ürünlerine ulaşabilmesi. Önemli olan da bence bu.